Forex'in doğru adresi FXTCR'ye hoş geldiniz. Dün veri açısından oldukça yoğun bir gün geçirdik. Öncelikle ABD tarafında yaşanan gelişmelere bakacak olursak, ABD'de sanayi üretimi Haziran ayında son 4 ayın en büyük yükselişini kaydederek imalat sanayinin yılın ikinci yarısında gelişim gösterdiğini sinyallerini verdi. Sanayi üretimi Mayıs ayında büyük bir değişiklik yaşamamasına rağmen Haziran ayında %0,3 yükselerek Şubat ayından bu yana en büyük artışını gerçekleştirdi. Yine ABD tarafında Haziran ayı TÜFE oranları yakıt fiyatlarının yükselmesiyle beraber son 4 ayın en hızlı yükselişini gösterdi ve enflasyonun FED hedefine doğru ilerlediğini sinyallerini verdi. Avrupa tarafında ise Almanya'da yatırımcı güveni Temmuz ayında beklenmedik bir düşüş gösterirken Avrupa'nın en güçlü ekonomisinin tekrardan gücünü bir araya toplayabilmek için zorluk çektiğini sinyalini verdi. Son olarak İngiltere tarafında açıklanan enflasyon verisi, havayolu ve gıda masraflarındaki düşüşün yakıt fiyatlarındaki artışı dengelemesiyle birlikte ekonomistlerin beklentisinin altında gerçekleşti. Bugün takip edilmesi gereken önemli verilerimiz: Saat 11.30'da İngiltere aylık işsizlik başvuruları verisi ve yine aynı saatte İngiltere Merkez Bankası toplantısı ve faiz oranı kararı. Saat 15.30'da ABD aylık konut başlangıçları verisi ve yine aynı saatte ABD aylık yapı ruhsatları verisi açıklanacak. Ayrıca saat 17'de Kanada Merkez Bankası faiz oranı kararı, saat 17.30'da Kanada Merkez Bankası para politikası raporu açıklanacak. Bunların yanında saat 17'de Fed Başkanı Bernanke'nin konuşması, saat 18.15'te Kanada Merkez Bankası Başkanı Poloz'un konuşması ve saat 19.30'da FOMC üyesi Raskin'in konuşması gerçekleşecek. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğine baktığımızda paritenin an itibariyle 1.31.39 seviyesinden işlem gördüğünü ve 1.31.59, 1.31.10 seviyeleri arasında hareket ettiğini görmekteyiz. 1.31.59 direncinin yukarı yönlü kırılması halinde bir sonraki destek seviyesi olarak 1.31.92, 1.31.10 desteğinin aşağı yönlü kırılması halinde ise bir sonraki destek seviyesi olarak 1.30.55 seviyesi karşımıza çıkmakta. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.